Arkadaşlar merhaba. Dedik biraz bir çıkalım, bir bakalım, bir gezelim meralarımıza. Bakın daha yeni geldim meraya. Evet, Şubat ayındayız ve hala mantar bulabiliyoruz arkadaşlar. Bakın kanlıcamızı şöyle siz de görün. İlk kanlıcamızı sepetimize ekledik. Şöyle buradan geçip baka baka gideceğiz arkadaşlar. Buldukça çekeriz arkadaşlar. Şu an için durduralım. Darlayalım bakın. Hala daha melkilerimizi, çam melkilerini, çıntarları bulabiliyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu güzellikleri sepetimize ekledik. Daha ilerleyeceğiz. Bakacağız. Bakalım. Daha ne kadar ne bulabiliriz bilmiyorum ama sanırım yani bu e, hızla gidersek bir sepet daha kanlıcamız olacak gibi duruyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, üç adet Lactarius deliciosus'umuzun ardından bunlar da Lactarius sanguifluus'larımız. Bakın şurada kocaman bir tane var. Yine burada bir tane var. Evet, şimdi onları da alalım. Bakın sanguifluus nereden alırız? Hem bu yeşil görüntüden keselim de öyle çekelim fotoğrafını. Bakın. Kırmızı süt bildiğiniz e, yepyeşil olmuş durumda. Çok dayanıklı, çok kuvvetli bir mantar. Hala daha kütür kütür duruyorlar maşallah. Bakın. Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim.
Tam bir labirent gibi bir yerdeyiz ya. Vallahi böyle çok fazla hareket şansımız yok. Sadece patikaları takip edebiliyoruz. Şu an duralım. Buldukça devam ederiz. Arkadaşlar devam ederken yine güzel mantarlara denk geldik. Bakın şu güzelliklere. Burada tam iki adet burada var. İki adet burada var. Bir adet burada var. Bakın bir adet de burada var. Muhtemelen şu yığının altında da bir tane var gibi duruyor. Evet bakın. Bu korunduğu için çok fazla renk değişimi olmamış. <clears throat> Burada çok güzel bir bebek mantarımız var. Hemen sağına soluna aşağısına bakıyoruz. Şöyle bir gözümüze taradık. Görünen yok gibi duruyor. Bakın şimdi şunu sizler için alayım. Oo, şaheser. Her zaman dediğimiz gibi en büyük sanatçı doğa. Bakın arkadaşlar. Halı deseni gibi. Şöyle bir odaklayalım. Bakar mısınız şu kenarlara? Evet, şunları toplayıp devam edeceğiz. İnşallah daha fazlasını da bulacağız. Arkadaşlar yine biraz yürüdükten sonra şöyle güzel bir kanlıca ile karşılaştık. Bakın bayağı da dayanıklı. Kesemedik be. Maşallah. Kanlı canlı kanlıca bakın. Üç renk bir arada oldu. Güzel bir kanlıca örneği daha sepetimizdeki yerini aldı. Hemen sağına soluna bakıyoruz. Vallahi bu açıklıkta iyi dayanmış yani. Normalde hep bulduklarım pırnal altında, böyle çamın altında, çamların sık olduğu yerlerdeydi. O yüzden sağına soluna bakıp ilerleyeceğiz. Yine dallar altında kendini <clears throat> korumuş bir kanlıca daha. Bakın. Vay be. Bugün bulduğum en canlı kanlıca olabilir. Aynen de öyle.
Yani bu dallar, bu çam iğneleri onu gayet iyi bir şekilde korumuşlar. Soğuktan çok etkilenmemiş. Bunu sepetimize attık. Şöyle rengarenk bir sepetimiz var şu an. Hemen etrafına bakıyoruz. Sizlerle birlikte. Başka da şu an için gözükmüyor. Arkadaşlar zor bir parkurda izlemiştik. Ama bakın her zorluğun bir yanında bir kolaylık olduğu gibi bunun da yanında bu güzellikler bizleri bizlere nasip oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şurada var yedi, şurada var sekiz. Ta ilerlerde gözüküyor bir iki tane daha. on. Bakalım hayırlısı. Çok güzel. Bir ocak bir öbek denk getirdik. Şöyle yapalım bir. Siz de görün. Şu taraflara bir bakalım arkamıza da. Çok güzel bir şey dizilmişler. İleri doğru devam var. Zor bir bölgeye girdik ama olsun, nasibimiz de varmış. Bakın şuradan şöyle. Burası kamerada göründüğü gibi büyük bir yer değil. Şuradan ancak emekleyerek geçeriz. O yüzden oradan öyle e, yolumuzu açarak ilerleyeceğiz. Tabii önce şunları bir toparlayalım. Hatta şu ileride solda da var. Şimdi gördüm. Ta karşıda solda. Hafif. Şimdi bunları bakın hatta göstereyim size bir tanesini. Ne kadar sağlıklı. Yani sağlıklı güzel yani. Tabii zamanında bulduğumuz kanlıca gibi olmasa da şahane güzel bir e, kanlıca. Bakın daha turunculuğu üstünde. Bu sepetimizdeki yerini aldı. Evet, şimdi hasat zamanı diyelim ve bunları e, sepetimize ekleyelim. Arkadaşlar yine burada çok şahane ve büyük bir öbekle daha karşılaştık. Bakın bu altlarda hep mantarlar mevcut. Bakın oradan başladı.
Buradan. Bakın burada. Burada da var. Ve bu şekilde bakın ileri doğru devam ediyor. Belki ta ileri kadar on on beş tane daha mantar var. Solda var. Şu ufak tepenin arkasında var. Bir de arkadaşlar şimdi mantarları topluyoruz. Bunları toplayacağız. Ee, bu topladığımız mantarları bir arkadaşımız, iyi bir arkadaşımıza e, iyi bir fiyattan vereceğiz. Bunun tüm e, gelirini de depremde kardeşlerimize göndereceğiz. Yani direktman e, AFAD'ın e, I B A N'ını atacağız arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere teyit ediyorum. E, dekontunu da bu videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar e, mantarımızın sonuna geldik. Bir sepet mantarımız var. E, videoda da belirttiğim gibi bu mantarlarımızı e, tüm gelirini depremzede vatandaşlarımıza göndereceğiz. Kardeşlerimize göndereceğiz. İnşallah güzel, e, ufak da olsa bir e, yaraya merhem olur. Yani gerçekten canımız yanıyor. Yani ben e, yani kendi adıma söyleyeyim. E, nasıl yardımcı olayım diye düşündüğümde işte maddi olarak e, olduk. YouTube sayfamın e, geçen ay geliri, geçen ay ilk defa YouTube'dan e, küçük de olsa bir ücret geldi. Onu, bu ayki tahmini geliri onlar yazıyor. Onu, e, dükkanımızın e, bir günlük cirosunu e, gönderdik. Ayrıca e, dualarımız hep oradaki vatandaşlarımızla, kardeşlerimizle. E, bir de şimdi bu mantarların ücretini aynı şekilde oradaki kardeşlerimize göndereceğiz. E, Rabbim hepsine güç kuvvet versin inşallah. İnşallah milletçe de bu yaraları en kısa sürede saracağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Görüşmek üzere.